Zevzeklik etme.
Pavlo! Emredin kumandanım. Atın bunları nezarethaneye. Emredersiniz. Getirin.
Hep sizi böyle göreyim. Uzun şeker gibi adamdır, çocuklara bolca şeker al.
Tamam tamam babaanne.
Ben çocukken bu şekerleri çok severdim. Çocuklar da sever inşallah.
Tek dertleri şekerdi çünkü.
Hasbinallah. Kuzum, sen burada ne yaparsın? Arkadaşların nerededir?
Hepsini yakaladılar nine. Götürdüler hepsini.
Kim götürdü? Nereye götürdü?
Yunan komutan. Hapse attı Sametleri. Ben kaçtım.
Elleri kırılsın.
Tamam. Sen de ağlama ama. Sen de Hilal'e haber ver. Bir şey yap.
Yemek hazır, getireyim mi beyim? Ankara'nın gönderdiği bu demek.
Babam olsa ne derdi kim bilir. Yıllarca benden uzak tuttuğu esbab gene geldi buldu beni. Şunu düzgün bir yere as da kırışmasın Seher.
Tamam beyim.
Demek sonunda Ankara'da kıymetini anladı ha da aslanı.
Onlar o kıymeti anlayalı çok oldu. Yeni değil ki.
Kıymet vermek başka, üniforma vermek, rütbe vermek başka şey Sofu. Sen bize lazımsın demek bu.
Lakin
Rütbesi ne olacak?
Batı cephesi kumandanı olacak. Başka bir ihtimal mi var?
Orası hiç belli olmaz Mestan. Bu ceketlilere, okumuşlara güven olmaz diyen sen değil miydin Dağıstanlı? Düzgün ordunun yapamadığını biz yaptık. Biz olmasak Ankara çoktan düşmüştü diyen de sendin. Şimdi düzgün orduya mı tabi olacaksın?
Dışarıdan gazel okuyacağımıza içeriden ferman okuyalım Demirci. Düzgün ordu da sayemizde düzelir belki. Senin sesini duyamadık Yanık Efe. Senin için mühim bir mesele değil mi yoksa?
Doğru dersin Dağıstanlı. Mühim değil. Senin yaptıklarının, bu meclisteki efelerin yaptıklarının hakkını halk vermiş zaten. Senin adına marşlar yazılmış. Sofu'nun, Mestan'ın namını Ege'de bilmeyen yok. Demirci desen, nice koç yiğitler yanına kızan girmek için can atarlar. Beni de işittin ki yanına çağırdın. Bak, damat Ferit İzmir'in orta yerinde kimi vatan haini ilan edecekmiş. Bir seni, bir Mustafa Kemal'i.
Damat Ferit de kim? Dinime küfreden Müslüman olsa bari. Kendisi vatan haininin önde gidenidir.
Lakin ferman elinde.
O elinde tuttuğu ölüm fermanıdır. Bundan gayrı aldığı her nefes ona haram.
Fazla bir şey istemiyoruz. Çocukların halini öğrensek kafi.
Öyle bir yetkim yok benim.
Abla, çocuklar nerede babaanne? Nezaretteler.
Siz nasıl canavarlarsınız be? El kadar bebeler zindana mı atılır? Nerede Cevdet generaliniz? Çağırın gelsin görsün şu rezilliği.
General karargâhta değil. Siz de daha fazla kalabalık edip durmayın burada.
Hiç değilse Sabilerin bir yüzünü göreydik.
Hadi ama uzatmayın artık.
Vicdansızlar.
Hilal sakin ol.
Neler oluyor burada? Nedir bu tantana?
Kumandan merhaba. Müsaadenizle anlatayım.
Anlatacak bir şey yok. Tevkif ettiğiniz çocukları serbest bırakın lütfen.
Yıldız Hanım, sizi daha sakin bilirdim. Ne oldu? Kardeşinize mi özendiniz?
Çocuklara el uzatacak kadar alçalacağınızı beklemiyorduk.
Bu çocuklar sizi niye bu kadar ilgilendiriyor?
Mevzu bahis çocuk olunca bilhassa hanımlar fazla heyecanlı oluyor haliyle.
O çocuklar bizim evimizde kalıyordu.
Sizin yanınızda mı?
Evet. Bizim yanımızda.
O çocuklar Dağistanlı denen eşkıyaya yardım eden hain köylülerin çocuklarıydı. Bunları evinize nasıl alırsınız?
Asıl siz ne hakla nezarete atarsınız çocukları?
Kumandanın mutlaka haklı sebepleri vardır. Eğer öğrenebilirsek...
Elbette var. O çocuklar bana ve oğluma saldırdı. Cezalarını çekecekler.
Siz çıldırmışsınız.
Kumandan, müsaadenizle odanızda konuşsak. Hanımlar fazla heyecan.
Makul ve mantıklı birine benziyorsunuz damat bey. Sadece 2 dakika.
Senin çiftlikte adamların arasında fazla zayiat yoktur inşallah.
Çok yok şükür. Hatunlarımız müdafaa etmişler çiftliği. Ya bizim oranın havasından mıdır, suyundan mıdır? Hatunlar da erlerden geri kalmıyorlar. Haberin vardır Miralay. Ankara Nizami Ordu'ya davet etti beni. Gel rütbeli ol diyorlar.
Şaşırmadım da aslanım. Senin gibi muzaffer bir efeyi binlerce adamıyla her ordu ister.
Eşref Paşa olsa ne derdi sence? Haz etmezdi böyle işlerden.
Milli kuvvetlerin birliğini isterdi herhalde.
Benim ismimi biliyor musun Miralay? Dağıstanlıyı demiyorum. Gerçek ismimi.
Bilmiyorum.
Kimse bilmez. Memleketimizi lakap yaptılar. Onunla sesleniyorlar. Bazen düşünürüm de bir rütbem olsaydı, herkes bilseydi, bana öyle seslenseydi nasıl olurdu diye. Dağıstanlı'ya artık lüzum kalmasaydı. Ankara'nın davetini kabul edeceğim Miralay. Çiftliği dağıtıp düzenli orduya katılacağım.
Vatan için hayırlısı olsun.
He, benim sana diyeceğim başka. Damat Ferit'in ipini çekiyorum.
Gördün mü Yakup'u Filipos'un içine düştü resmen.
Gördüm. Gördüm. Ben de bundan medet umuyorum çocukları kurtarsın diye. Cibiliyetsiz.
Yakup Bey'in nezaketinden öğrenecek çok şeyiniz var küçük hanım.
Aman efendim.
Sen de ne meraklıymışsın bunlara yaltaklanmaya.
Bunlar hangimizin yaltaklandığını ikimiz de biliyoruz Yıldız. Flipos'u ikna ettim. Çocukları görebileceğiz.
Bir sadrazamı öldürmekten bahsediyorsun aslında.
Öyle. Boyumuzdan büyük iş midir sence?
Değil elbet. Ama eninin sonunu düşündün mü?
Beni tanıdın artık. Pek düşünmedim. Sadrazamı vurmanın şanı yeter.
Nasıl olacak bu iş peki?
Senin yardımınla inşallah. İzmir'e bir efe yollayacağım. Büyük merasimde kürsüde konuşurken vuracak Ferit'i. Şehre girmesine, suikast için saklanacak yere ve silah bulmasına yardımcı ol.
Kimi yollayacaksın peki? Mestan'ı mı? Demirciyi mi, kimi?
Hayır. Yanık Efe'yi. Kuvvette ve gözü peklikte hepsi birbirine denk. Ama bunda Efelerde bulunmayan bir kurnazlık var.
İyi, ben İzmir'e döndüğümde icap eden bütün hazırlıkları yaparım. Merak etme sen. Haydi izinle. Kal sağlıcakla.
Sen de. Miralay, senin üstünde kaç tane rütbe var orduda?
4.
Yaptıklarının emsali yok. Senin de hakkın değil mi o rütbeler?
Ben bu vazifede nice alçak müşirler, nice kahraman neferler gördüm aslan. Rütbe dediğin üniformanın ziyneti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.